Camide evliya, zikir meclisinde zakirlerin sultanı mübarek. Vakfa geldi mi bir Halid İbni Velid. Ah, Yahudilerin önüne bir çıksa şöyle Yahudi kalmayacak dünyada zannediyorsun. Evinde kimse tanımıyor adamı. Evinde herkes Allah'a sığınıyor ondan. Neden? Çünkü şeytan bizden önce de milyarlarca insanı bu tuzaktan geçirdi. Biliyor ki kazan kazanabildiğin kadar vakıfta sen. Sabaha kadar tesbih sesinden tekkeyi inlet. Camide imam okurken imamdan önce sen bayıl git Kur'an hasretinden. Nasıl olsa Allah puanı evde verecek. Onun yatırımı da evde. Ay sonu bütün maaşın hacize gittikten sonra istediğin kadar kazan sen. Akşam kapısını kapatıp yorganını üzerine çektiğin yerde kaç paralıksan, camide de o kadar paralıksın biz. Böyle düşünüyoruz. Evlerimiz bizim büyük imtihan yerlerimiz. Bunun için kardeşler, evlerimiz mukaddestir. Çünkü camilerden önce, derneklerden, vakıflardan önce evlerimiz cennete en yakın adreslerdir.